Bayramın rahat ve huzurlu geçebilmesi için gerekli
Şehzadeler Belediyesi Temmuz ayı meclis toplantısı yapıldı. Şehitler için saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan mecliste Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik bir önceki ayda belediyenin yaptığı çalışmalar hakkında meclis üyelerine bilgi verdi. Vatandaşların Kurban Bayramı'nı kutlayan Başkan Çelik, belediye ekiplerinin bayram boyunca teyakkuzda olacağını ifade etti.
Bayramın rahat ve huzurlu geçebilmesi için gerekli tedbirlerimizi aldık. İlçemizde canlı hayvan borsası yanındaki et entegre tesisleri, Alaybey Pazarı, Perşembe Pazarı, Nurlupınar Pazarı ile yine vatandaşlarımızın uygun olan bağ ve bahçe gibi yerleri kurban kesim alanları olarak belirlendi. Ayrıca bayram öncesi ve süresince satış yerlerinde, bayram süresince de kesim yerlerinde çevre ve halk sağlığını düşünerek temizlik ve denetim birimlerimizden yeterli sayıda görevlendirme yapıyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfı Manisa Şubesi işbirliğiyle hayata geçirilen Şehzadeler Aşevi'nin açılışını gerçekleştirdiklerini hatırlatan Çelik, Ağustos ayı içerisinde Aşevi'nin vatandaşlara hizmet vermeye başlayacağını duyurdu.
Aşevimizin açılışını gerçekleştirdik. Nasip olursa da içinin tefrişat işlemlerinin tamamlanmasıyla birlikte Ağustos ayından itibaren de inşallah aşevimiz hizmet vermeye başlamış olacak.
Şehzadeler Belediye Başkanı, Kıran Çiftlik mevkiindeki Güneş Enerji Santrali hakkında da bilgiler aktardı.
Güneş enerji santralimizin yapım çalışmaları tamamlandı. Kıran Çiftlik Mahallesi'nde bildiğiniz gibi santrali devreye alma çalışmalarımız devam ediyor. Devreye aldığımızda 1 megawattlık santralimizde üreteceğimiz enerjiyle Şehzadeler Belediyesi olarak ayda yaklaşık 450.000 TL'lik bir gelir elde etmiş olacağız.
Fatih Parkı'nda Büyükşehir Belediyesi'ne ait olup Şehzadelere tahsis edilen binanın alt katını kreş ve gençlik merkezi olarak kullanmak için tadilata başladıklarını belirten Başkan Çelik, yavrularımız için hizmet verecek güzel bir tesisi ilçemize kazandıracağız dedi. Şehzadeler Belediye Başkanı Çelik, hayvan üreticilerine yem desteğinde bulunacaklarını da sözlerine ekledi.
Sancaklı Bozköy mahallemizde Kiraz Pazarı'nın arka kısmında yıllardır atıl durumda bulunan vatandaşlarının uzun yıllar moloz ve atıklarını döktüğü 50 dönümlük bir alanı yaptığımız temizlik çalışması ile tarıma kazandırdık. 50 dönümlük alanda üretilecek 250 ton silajlık mısırı üreticilerimize, besicilerimize ücretsiz olarak dağıtarak hayvan üreticilerine destek olmuş olacağız.
Başkan Çelik, yaz etkinliklerinin de devam edeceğini ifade etti.
Yaz konserleri ve kültür sanat etkinlikleri kapsamında Ağlayan Kaya Amfiteyatro, Mehter Konseri, Ses vs. Akapella grubunun konserleri, Muhteşem Abi ve Çilli adlı kukla gösterilerine ev sahipliği yaptı.
Vatandaşlarımız etkinliklerde keyifli saatler yaşadılar. Konserler, sinema gösterimleri gibi ücretsiz etkinliklerimiz yaz sonuna kadar Niyoga Amfiteyatro'da devam edecektir.
Başkan Çelik'in konuşmasının ardından gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. 12 gündem maddesi görüşülerek oy birliğiyle karara bağlanırken bir sonraki meclis toplantısının 1 Ağustos'ta yapılması kararlaştırıldı. Meclis toplantısının ardından Başkan Çelik meclis üyeleriyle bayramlaştı.